Olduğuna göre sinüs iki A kaçtır? İki kat açı formüllerinde sinüsün iki kat açı formülüne bakacağız. Sinüs iki A ifadesinde iki A'yı A artı A biçiminde düşündüğümüzde sinüsün toplam formülünde B yerine A yazdığımızda böylece sinüs A artı A, sinüs A kosinüs A, sinüs A kosinüs A olur. Böylece de sinüs A kosinüs A'dan iki tane olduğuna göre iki çarpı sinüs A çarpı kosinüs A olarak sinüs iki A'yı elde etmiş oluruz. Böylece sinüsün iki kat açı formülünü elde etmiş olduk. O halde sinüs otuzu iki kat açı formülüne uygun biçimde yazmak istesek iki A otuz olduğuna göre A on beş derece olur. Böylece iki sinüs on beş çarpı kosinüs on beş olarak yazabileceğimizi elde etmiş oluruz. Sinüs otuz, iki sin on beş çarpı kos on beş. Sorumuza baktığımızda eşitliğin her iki tarafının karesini alırsak birincinin karesi kosinüs A'nın karesi kos kare A. Yanına ikincinin karesini yazmak istiyoruz. Artı ikincinin karesi sinüs A'nın karesi sin kare A. Eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katından iki çarpı kos A çarpı sin A olur. Eşittir. Kök beş bölü üçün karesini alırsak kök beşin karesi beş bölü üçün karesi dokuz. O halde beş bölü dokuz oldu. Kos kare A artı sin kare A'nın bir olduğunu biliyoruz. Ve iki kos A çarpı sin A'nın da sinüsün iki kat açı formülü olduğunu biliyoruz. O halde bunun yerine de sin iki A yazabiliriz. Böylece eksi sin iki A eşittir. Bir eşitliğin diğer tarafına gönderirsek beş bölü dokuz eksi bir. Buradan eksi sin iki A eşittir eksi dört bölü dokuzdan sin iki A'yı dört bölü dokuz olarak elde ederiz. Tanjant pi bölü sekiz ifadesinin değerini bulunuz. Tanjantın iki kat açı formülüne bakacağız. Tanjant iki A ifadesinde iki A'yı A artı A biçiminde düşündüğümüzde tanjantın toplam formülünde B yerine A yazdığımızda tanjant A artı A, tanjant A artı tanjant A bölü bir eksi tanjant A çarpı tanjant A olur.
Bölü bir eksi tanjant A çarpı tanjant A. Böylece üst tarafta tanjant A ile tanjant A'yı topladığımızda iki tane tanjant A bölü bir eksi tanjant A ile tanjant A'yı da çarptığımızda tanjant A'nın karesi tanjant kare A olur. Böylece tanjantın iki kat açı formülünü elde etmiş olduk. Tanjant iki A eşittir iki tanjant A bölü bir eksi tanjant kare A. Tanjant otuzu tanjantın iki kat açı formülüne göre yazmak istesek iki A otuz olduğuna göre A on beş derece olur. O halde iki tanjant on beş bölü bir eksi tanjant kare on beş olarak yazabiliriz. Sorumuza baktığımızda tanjant pi bölü sekizin değerini arıyoruz. Pi yerine yüz seksen derece yazdığımızda dört ile sadeleştirdiğimizde tanjant kırk beş bölü iki olur. kırk beşi de ikiye böldüğümüzde yirmi iki buçuk olduğuna göre tanjant yirmi iki buçuk dereceyi aradığımızı söyleyebiliriz. Tanjant kırk beşe tanjantın iki kat açı formülünü uygulamak istesek, ona göre yazmak istesek tanjant kırk beş eşittir iki A kırk beş olduğuna göre A kırk beşin yarısı yirmi iki buçuk derece olur. Böylece iki tanjant yirmi iki buçuk bölü bir eksi tanjant kare yirmi iki buçuk olarak yazabiliriz. iki tanjant yirmi iki buçuk bölü bir eksi tan kare yirmi iki buçuk. Biz de tanjant yirmi iki buçuğu arıyorduk. Tanjant yirmi iki buçuğa x diyelim. Böylece x'i arıyoruz. Tanjant kırk beşin değerinin bir olduğunu biliyoruz. O halde bir eşittir. Tanjant yirmi iki buçuğa x dediğimize göre üst taraf iki x oldu. Bölü yine tanjant yirmi iki buçuğa x dediğimize göre burası da x kare olur. Böylece alt taraf bir eksi x kare olur. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda iki x eşittir bir eksi x kare. bir eksi x kare eşitliğin sol tarafını alırsak x kare artı iki x eksi bir eşittir sıfır olur. Bu denklemi de kolayca çarpanlarına ayıramadığımız için diskriminant yöntemini kullanarak denklemin köklerini elde etmeye çalışalım. Denklemimizi şuraya yeniden yazalım.
Delta eşittir b kare eksi dört a c'den b yerinde ikiyi görüyoruz. Eksi dört a c, a x karenin katsayısı bir ve c de eksi bir. Buradan dört artı dörtten denklemin diskriminantı sekiz oldu. O halde denklemin köklerini yazarsak x bir ve x iki eşittir. İki kökü de aynı anda elde ediyoruz. Eksi b, b yerinde ikiyi görüyoruz. Artı eksi karekök delta, delta'yı sekiz olarak elde etmiştik. Bölü iki a. A'da x karenin katsayısı bir olduğu için iki çarpı bir yazabiliriz. sekizi dört çarpı iki olarak düşündüğümüzde iki kök iki olarak yazabiliriz. Bölü iki. Böylece üstteki ifadeyi ikiye de bölersek eksi bir artı eksi kök iki olarak yazabiliriz. Buradan köklerden biri eksi bir eksi karekök iki, diğeri de eksi bir artı karekök iki olur. Tanjant yirmi iki buçuğun değeri bunlardan hangisi? yirmi iki buçuk derece birinci bölgede ve birinci bölgede bütün trigonometrik fonksiyonların değerinin pozitif olduğunu biliyoruz. O halde tanjant da pozitif olmalı. Eksi bir eksi karekök iki ifadesi negatif bir sayıdır. Dolayısıyla tanjant yirmi iki buçuğun değeri olamaz. Eksi bir artı karekök iki ifadesinde karekök iki birden daha büyük bir değer olduğu için, yani burada pozitif sayı negatiften daha büyük olduğu için bu pozitif bir sayıdır. Böylece tanjant yirmi iki buçuğun değerini eksi bir artı karekök iki olarak elde etmiş olduk. Bunu istersek kök iki eksi bir olarak da yazabiliriz. İfadesini sadeleştiriniz. Üstteki kısımda sinüs iki x'i sinüsün iki kat açı formülüne göre yazarsak sinüs iki x iki sinüs x çarpı kosinüs x olarak yazılabilir. Payda da kosinüs iki x'e de kosinüsün yarım açı formüllerinden ikinciyi uygulamak istiyoruz. İkinciyi kullanmak istiyoruz. Nedeni burada artı bir var. Burada da eksi bir var. Dolayısıyla yerine yazdığımızda artı bir ile eksi birin sadeleşmesini istiyoruz. O halde bir artı kosinüs iki x yerine iki kos kare x eksi bir yazacağız.
Böylece belirttiğimiz gibi artı bir ile eksi bir sadeleşmiş olacak. Üst kısımda iki sinüs x çarpı kosinüs x, alt tarafta iki kos kare x oldu. Kos kare x iki tane kosinüs x'in çarpımı. Yukarıda da bir tane kosinüs x var. O halde birer tane kosinüs x'i sadeleştirebiliriz. Kos kare x'te karenin üzerine çiziyorum. Böylece payda da bir tane kosinüs x bırakmış olduk. İkileri de sadeleştirebiliriz. Böylece geride sinüs x bölü kosinüs x kaldı. Bunun yerine de tanjant x yazabileceğimizi biliyoruz. Olduğuna göre tanjant iki x kaçtır? Verilen eşitlikte içler dışlar çarpımı yaptığımızda önce iki ile çarparsak dört sinüs x eksi iki kosinüs x eşittir sinüs x artı iki kosinüs x. Sinüs x'i dört sinüs x'in yanına gönderirsek burada üç tane sinüs x kalır. Eşittir eksi iki cos x'i de artı iki cos x'in yanına gönderirsek dört kosinüs x olur. dört ile kosinüs x çarpım durumunda, üç ile sinüs x de çarpım durumunda, çarpım durumundaki bir sayıyı eşitliğin diğer tarafına bölü olarak gönderebiliyoruz. O halde kosinüs x'i eşitliğin diğer tarafına ve üçü de yine eşitliğin diğer tarafına bölü olarak gönderirsek sinüs x bölü kosinüs x eşittir dört bölü üç yazabiliriz. Sinüs x bölü kosinüs x'in tanjant x'e eşit olduğunu biliyoruz. Eşittir dört bölü üç. Böylece tanjant x'i dört bölü üç olarak elde etmiş olduk. Tanjant iki x'i arıyoruz. Tanjant iki x'i tanjantın iki kat açı formülüne göre yazarsak tanjant iki x eşittir iki tanjant x bölü bir eksi tanjant kare x yazabiliriz. Ve tanjant x'in değerini dört bölü üç olarak elde ettik. O halde burada ve burada tanjant x'in yerine dört bölü üç yazarsak iki çarpı dört bölü üç bölü bir eksi dört bölü üçün karesi olur. Buradan sekiz bölü üç bölü bir eksi on altı bölü dokuz. Buradan sekiz bölü üç bölü eksi yedi bölü dokuz. üç ile dokuzu sadeleştirebiliriz. üç olur. Ters çevirip çarptığımızda eksi yirmi dört bölü yedi olarak tanjant iki x'in değerini elde etmiş oluruz.